Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi yeni bir Counter haritasıyla daha sizlerle karşınızdayım. Bugünkü Counter haritamız Serap diye de Türkçesi çevrilen Mirage haritası. Şimdi daha en baştan söyleyeyim. Mirage haritası gerçekten benim en sevdiğim Counter haritalarından, yani ilk 3'te gelir diye tahmin ediyorum. Gerçekten harita çok güzel. Onun neden güzel olduğunu da şimdi anlatacağım sizlere. Öncelikle bir tarihinden başlayalım. Şimdi normalde hepimizin bildiği üzere Counter Strike Global Offensive'de Mirage diye bir harita var. Aslında yani resmi olarak Valve Mirage'ı <laughs> Mirage diye söyledim de Mirage'ı CSGO'da getirdi resmi olarak. Ama bundan daha önce The CPL Strike adlı bir harita ismiyle daha CS 1.6'da yapıldı harita. Yani hatta yapımcısı da burada söylüyor. Yani size buradan selam olsun. Yani haritayı o abimiz yaptı. Ondan sonra haritaya temel değişiklikler yapılarak haritanın resmi adı The Mirage olarak değiştirildi. Ama tabii çok değişiklikler yapıldı haritayı resmi olarak yapıldıktan sonra. Şimdi tasarım olarak zaten burada bahsediyor. Dust 2, Cache ve Inferno gibi Counter haritalarının geleneksel kare tasarımını takip ediyor demiş. Buna doğru zaten buna bir şey demiyoruz. Şimdi burada bakın şöyle de bir şey var bakın. Şurada ne diyor bak, rekabetçi oyuncularda ve eşleştirmelerde kullanılan ilk 3 haritadan biri haline geldi. Neden böyle olduğunu şimdi anlatacağım sizlere arkadaşlar. Bakın resmi yeni sekmede açtık. Bu kadar tabii %500 yakınlaştırmayacağım. %200 yakınlaştıracağım. Şimdi şöyle anlatayım size arkadaşlar. Bu arada biraz kameranın açısı kötü olursa kusura bak, devam edebilirim. Gördüğünüz gibi şurası bizim T spawnımız, yani teröristlerin doğuş noktası. Şurada CT'lerin doğum noktası. Bakın arkadaşlar. Bu haritanın gerçekten Dust 2'ye göre, bak harita küçük, bak harita küçük, Dust 2'ye göre küçük, harita küçük. Ama Dust 2'ye göre haritanın gerçekten çok güzel özellikleri var. Yani Dust 2'den daha iyi de diyebilirim. Nasıl? Şimdi şöyle bakın, terörist doğum noktasıyla Counter'ın, hani terörist doğum noktasıyla A bölgesine ve Counter'lardan da A bölgesine ulaşmak hemen hemen aynı. Hemen hemen aynı mesafe. Yani teröristler tabi biraz daha uzun. O yani o olacak zaten Counter haritalarında mecburen, yani bomba çözme haritalarında Counter'ın daha çabuk ulaşması lazım zaten. O bilinen bir şey. Ama mesela Dust 2'de hatırlarsanız mesela B kısmında teröristlerden mesela gidiyordun, mağara, o da tünele giriyordun, tünelden işte direkt dümdüz gidebilirsen tabi o da B'ye gidiyordun. Yani en az iki aşamalı o yol. Ama mesela Counter'lar nasıl direkt doğum noktasından hafif işte sağa doğru ilerliyorsun, dümdüz orada bir geçit var, oradan geçiyorsun, orada tak B'desin. Bitti.
Ha burada da gene aynı şekilde bakın tak gene B'ye geçiyor burada gördüğünüz gibi. Ama terörist doğum noktasında da mesela buradan isterseniz yani iki farklı yolu var bakın. Counter'ın da iki farklı yolu var B'ye, yani eşit. Bu eşitlikçi özelliğini ben gerçekten Mirage'in seviyorum yani. Bakın şuradan mesela şu tünel, yani tünel demeyelim de kapı diyelim. Yani mesela bu kapıdan da girebilirsin. Tabi burada genellikle Counter'lar şuradan sniper tutuyorlar genelde. Yani ya da şuradan mesela sniper tutuyorlar veya buraya smoke atıyorlar. Şu olduğu yere. Smoke buraya geç. Aynen bura. Buraya smoke atıyorlar. İkinci bir yolda ise buradan şöyle, tabi bu biraz uzun yol, bu daha kısa yol da. Bu uzun yol buradan böyle gidiyorsun, buradan B'ye. Ama Counter'lar mesela şimdi CSGO bazında düşünürsek bak 1.6 bazında bu haritanın hani büyüklüğü yetersiz zaten. Onu baştan bir söyleyeyim. Haritanın büyüklüğü yetersiz 1.6'ya göre. Ama CSGO'ya göre bir şey yaptığımız zaman, düşündüğümüz zaman gerçekten haritanın büyüklüğü iyi ve Counter'lar zaten hani 5 kişi mesela full A'da olsa bile 3 kişi buraya tutacak, 2 kişi buraya tutacak. Counter'lar diyelim teröristler 3 kişi buraya gitti, 2 kişi buraya gitti, gene buradan avantajlılar. Yani avantaj burada taktiksel oynayanın. Yani haritada mesela Dust 2'de A tarafından mesela full AWP'ler pusuyor. O merdivenden çıkan A merdivenlere gelen bütün teröristler orada avlıyorlar sniperlar, AWP'ler. Tek tek çat çat avlıyorlar. Ama burada öyle bir şey yok. Burada senin taktiksel konumlanmana göre değişir haritanın üstünlüğü. Bakın nasıl. Şimdi teröristler olarak buraya gidiyorsunuz. Bakın şu kapılara girdiğiniz zaman buraya şimdi genellikle üstünlüğü oluyor. Nasıl üstünlük? Buradan AWP'ler baktığı zaman sizin direkt kafanıza headshot'ı çakabilir. Veya buradan sis atarlar. Aynen sis atarlar. Buradan sis atarlar. Sis attıkları zaman da sizin buradan görüşünüzü engeller. O yüzden hepiniz hurra, yani 5 kişi hurra buradan gitmesin. Buradan dönüp 3 kişi en azından buradan dönüp burada tabi buranın da şeyi var. Counterlanması. O da nereden? Şuradaki merdivende. Tabi burada merdiven var da. Buradan şöyle gördüğünüz zaman tık şuradaki kapıların oradaki adamı öldürebiliyorsunuz. Asker nereden çıktı? Buradaki teröristi öldürebiliyorsunuz. Şu merdiven. Tabi onu da sisle, flashla veya bombayla, olmadı eğimle, yani bir şekilde burayı hallediyorsunuz. Zaten ben Mirage'i şu yüzden seviyorum. Yani Mirage'de bir taktik belirlendiği zaman o taktikten böyle kazanmıyorsun sen o oyunu. Hani sadece bir taktikle yetinmiyorsun Mirage'de. En az 2-3 farklı taktik, eğim, takım koordinasyonu. Bunların hepsini istiyor Mirage haritası. Özellikle rekabetçilerde. Yani mesela 1.6'da olsa şimdi 1.6 hem küçük hem de haritada mesela gidecek yön az. Yani gerçekten az.
Ve bir de şöyle söyleyeyim. Her türlü bombalama alanına çok rahat iki taraf da uğraşabiliyor. Nasıl? Onu anlatacağım birazdan. Şimdi önce şu A noktasını bitireyim. Şimdi dediğim gibi en son 3 kişi buraya gidin, 2 kişi buraya gidin demiştim. Buradaki şey tamamınca, buradaki baskı kalkınca şu 3 kişiden hani baskı var ya şu 3 kişiye. 2 kişi buradan pushlar. Flash'la veya artık bombayla pushlar. Buradaki kalan anti teröristleri öldürür. Ve böylece terörist win. Bu bir taktiktir. Hani 3 kişi yukarıdan yolla, onlara baskı gelsin. 2 kişinin baskısı bittikten sonra o 2 kişi de rush yapsın 3 kişiyle birlikte. Ondan sonra terörist counter win. Ama tabi bakın, tek bir taktiğe güvenmiyoruz burada. Neden? Çünkü counter'lar mesela burada 5 kişi. Evet, 5 kişi. Ama bir kişi mesela buradan çaktırmadan şu arkadan da dönüp teröristlerin içinden geçebilir. Evet, şimdi counter'lar tarafından bakın, terörist tarafını söyledik. Buradan 2 kişi gider. Eğimle tabi, bir de eğim de lazım bunun için. 2 kişi gider. Bu 2 kişinin üzerinden baskı kalkınca, tabi şu an 3 kişinin üzerinden baskı oluyor. O 3 kişi de birlikte 5 kişi rushlar A'ya. Orada terörist winler geçer oyun. Yani sıfırdan başlar oyun, kazanırsınız. Ama tabi burada CT'nin taktikleri de önemli. Yani mesela burada, çünkü haritanın alanı bakın A bölgesi çok geniş. Gerçekten açık alan. Yani <clears throat> terörist tarafından çok saklanacak alan yok. Bir şu kutulara saklanabilirsin. Bir de şu duvarın arkasına saklanabilirsin. Başka saklanacak yerin yok ki mesela counter'lar buradan yanıcı attığı zaman bitti. Şimdi terörist tarafını söyledik. Özet olarak şu. Özet ve en basit taktik. İki kişi buradan gider. Smoke, flash buraya atıldığı zaman burayı kör eder. Buradaki baskı bir süre kalır. 3 kişi de yerini belli etmeden, bakın herhangi bir şekilde belli etmeden buradaki 3 kişi döner. Buradan gider, şu yukarıdan A'yı indirmeye çalışır. O 3 kişinin üzerine baskı geldiği zaman 2 kişi de buradan rushlar ve counter teröristleri öldürür ve maçı kazanır. Bakın en genel taktiği budur. Peki counter'lar nasıl bloklayacak bu taktiği? Bakın. Şimdi counter'lar olarak A'ya gittiğiniz zaman ilk başta yapacağınız şey üst tarafa bakmaktır. Çünkü üst tarafta her zaman bir terörist olduğunu unutmayın. Her zaman üstte, yani takım bot değilse bir terörist muhakkak olur bu binanın içinde. Muhakkak olur. O yüzden siz ne yapacaksınız? Buradan baktınız ki terörist gelme ihtimali var veya ses aldınız. Hemen buraya yanıcı bombanız varsa atacaksınız. O bir süre engeller. Ondan sonra buraya bomba, yanıcı bombadan sonra veya sis atarsanız burası kapanmış olur. Ondan sonra zaten ilk başta mesela buraya flash veya smoke atmayın. Burada duruma göre. Çünkü neden? İlk başta buraya smoke veya flash atarsanız bu etkisi geçtikten sonra teröristler dediğim taktiğe döner ve sizi kazanır. Sizi kaybettirir. O yüzden Baktınız ki mesela burada terörist gelme ihtimali mi var? Veya işte ses mi aldınız? Hemen flash veya smoke'unuzu atıyorsunuz. Daha smoke daha karlı. Burada mesela kapattınız önünü, teröristin önünü kapattınız. Veya diyelim flash'ınız veya smoke'unuz yok takımda, AWP'lerle iş göreceksiniz. Bir tane AWP şu merdivenlere, iki tane, yani kaç tane AWP zaten takımda, bir tane AWP burada, bir tane AWP burada olsun. Geriye kalan da 3 kişi de rush takımı olsun. Öyle oldu mu kazanırsınız. Yani siz savunacaksınız zaten. Mesela Dust 2'de Counter'lar saldırı yapar. Teröristler savunur. Normalde tam tersi olması lazım ama Dust 2'de öyle. Ama mesela burada Counter'ın doğasına uygun bir şekilde Counter takımı savunur, terörist takımı saldırır. Bu. No harita buna baz alınarak yapılmış bir harita. A bölgesi bu kadardı. Şimdi geldik B bölgesine. Bakın B bölgesi A bölgesine göre biraz daha uzun gelmesi. Yani Dust 2'ye benzemiş bu konuda. Mesela Dust 2'nin A uzunları mesela çok gerçekten gitmesi bayağı uzun. Ama bunun orta noktası da var. Orta noktayı anlatacağım birazdan. Şimdi B bölgesine mesela Counter'lar gittiği zaman tabi teröristlerden daha çabuk ulaşırlar. Çünkü teröristlerin burada gördüğünüz gibi yani terörist buradan gidecek, şu binanın içine girecek, oradan şu binanın içinden böyle açık alana girecek, sonra tekrar binanın içine girecek, sonra buradan cam kapı kıracak, içeri girecek. Oho, bir ton vakit geçecek. O yüzden hemen CT de buraya yerleşir, kendini yani pusar. Ama bu şey demek değildir ha. Yani burada işte counter pusar, terörist saldırdığı zaman counter win. Öyle bir şey yok. B'nin alanları, B'nin hani rotası biraz daha A'ya göre az. Mesela A'ya giden 1, 2, 3, 4 tane bölge varken, rotasyon varken B'ye giden 1, 2, 2, 2, yani başka 2 tane var. 2 tane var. 2 tane rotasyon var. O yüzden B'ye gidecekseniz eğer terörist takımında hep beraber hurra rushlamanız gerekiyor. Eğer ki counter tarafı sizin B tarafı gittiğinizi anlarsa biraz şansınız, ihtimaliniz zor. O yüzden en basit taktiği buradan gidip 5 kişi hurra saldıracaksınız. Counter'da sizin tabi şöyle bir taktik de var. Bu taktiğin çürütülmesi çok basit. Eğer ki 5 kişi B'de beklerse kaybedersiniz oyunu. Çok net, açık ve net yani. Ama burada mesela diyelim şurada 2 kişi var mesela B'de. İşte bir kişi A'ya gitmiş. İşte bir kişi yani dağılırsa CT takımı, siz de 5 kişi hurra üzerlerine rushlarsanız işte molotofla, bombayla, flashla, o zaman alma ihtimaliniz yüksek. Ama benim size önerim şudur. Bakın B'ye gidecekseniz eğer mutlaka bir veya iki kişi ortayı tutsun. Çünkü orta bu Mirage haritasının kilit taşıdır. Bak o kadar da ciddi söylüyorum. Kilit taşıdır. Neden? Çünkü Mirage'in bakın orta bölgesi her yani gerçekten orta. Her tarafı eşit uzaklıkta. Ve her tarafa da gidiş rotasyonu var. Yani Orta noktadan A'ya, orta noktadan B'ye, orta noktadan şu aşağıdaki merdivenlere, orta noktadan terörist spawn'a, orta noktadan CT spawn'a çok rahatlıkla gidebiliyorsunuz. Ve hemen hemen mesafeler de aynı yani, çok da uzaklıkta değil. O yüzden orta noktaya muhakkak dikkat edin. Hatta zaten teröristlerin orta noktada savunma yeri var. Bakın şu kutular. O kutulardan savunursunuz veya diyelim hiç mi AWP'niz yok? Buraya bir flash ya da bir smoke atarsınız şu şeyin önüne. Counter mesela burada genellikle sniper bekler. Şu binanın artık bu bina sayılıyor herhalde. Bunun içerisine atarsınız smoke'unuzu. Ondan sonra engeller, görüşünü engeller. Siz de rahat bir şekilde buradan B'ye gidebilirsiniz. Yani. Bir de şöyle bir şey de var. Şimdi diyelim şunun için de avantajlı. Yani counter takımının ne tarafa doğru gittiğini de anlayabilirsiniz ortadan. Mesela diyelim ortadan kimse bak B tarafına gelmediği biraz geç anlaşılır. Eğer ki A tarafında da CT. Ama ortadaysa mesela, ortada kimse yoksa hemen counter terörist buradan gelir. Şu merdivenden aşağı iner şuraya. Oradan tık diye görür A'dakileri. Vurulmadan, damage yemeden döner B'ye gider. Diğer takım arkadaşlarına katılır. O şekilde devam eder. Ama genellikle orta noktayı bildikleri için CT'ler burada 1 veya 2 AWP mutlaka bulunur. Eğer ki takım bot değilse mutlaka bulunur yani 1 veya 2 AWP. Siz de buradan AWP'lerle veya smoke flash bir şekilde burayı kapatırsınız. Ondan sonra B'ye gidebilirsiniz. Ha, B'den A'ya bakma imkanınız da var bu arada. Neden? Şu orta noktadan gördüğünüz gibi bu mouse'umla işaretlediğim bölge direkt A'yı görüyor bakın. Direkt A'yı görüyor. O yüzden mesela buradan A'ya da saldırabilirsiniz. Yani ben bu yüzden Mirage haritasını seviyorum. Çok belirsiz bir harita çünkü taktiksel anlamda. Yani mesela burada o kadar çok taktik var ki söyleyecek. Hani durumlar çerçevesinde. Yani bu haritanın mesela bence kazanma oranı %51'e %50'dir. Ve ben yani pardon %49'a %51'dir. Öyle söyleyeyim yani. %49 terörist, %51 de CT'dir. Yani büyük ihtimalle o şekildedir. Ama tabi bunun da kazanma oranları var. Onu bulursam göstereyim size. Kazanma oranları yazıyordu herhalde Mirage haritasında. Yanlış bilmiyorsam. Neyse biz taktiğimize geri dönelim. Şimdi ne dedik? Terörist eğer B'ye gidecekseniz, eğer 5 veya 5 kişi B'ye gidecekse mutlaka 1 veya 2 kişi şu kutuların arkasında dursun. AWP'niz varsa AWP ile bu binanın içine saldırın. Eğer tabi CT varsa. Yoksa da buraya flash veya smoke atarak engelleyin ve buradan B'ye dönüp takım arkadaşlarınıza katılın. O zaman öyle olduğu zaman CT sizi beklemeyecektir. Yani bu hareketinizi beklemeyecektir. Yani isterseniz şu aşağıdan uzun yoldan gidebilirsiniz. İsterseniz direkt şuradan çat diye işin içine girebilirsiniz. İstersen buradan şurada tabii bir kutu var. Buradan zıplayarak şöyle CT base'den B'ye de gidebilirsiniz. CT'leri arkalayabilirsiniz.
Gerçekten yani güzel taktiği var bu orta noktanın. O yüzden buraya 1 veya 2 kişi mutlaka bulunsun. 3 kişi de şu orta, yani şu üst binanın içinden saldırsın. Şu mutfak mı diyorlar buraya, ne diyorlar? Bu arada mutfak burası. Buradan saldırsın. Daha doğrusu mutfak burada gerçi. Buradan işte CT'leri oyalasın. 2 kişi de buradan eğer kimse yoksa dönsün B'ye, kazanırsınız. Eğer ki varsa da onlarla uğraşır. Zaten 3 kişi zaten terörist büyük bir CT takımında burada 1 veya 2 AWP varsa eşit şekilde savaşırlar. O zaman da eğim üstünlüğüne bağlı olur. Yani şu B noktasında eğim kimde üstünse o kazanır. Yani iki takım da aynı eşit yerlere gittiyse eğim üstünlüğü kimse o kazanır. Yani en basit taktikleri bu kadar. Bakın bir daha anlatıyorum. Terörist tarafında eğer ki A'ya gidecekseniz, bakın A'ya gidecekseniz buradan direkt iki kişi buradan gönderiyorsunuz. Buradaki baskıyı o iki kişi bekliyor. 3 kişi de buradan gidecek. Baskı iki kişinin üzerine kalktığı zaman 3 kişi de buraya gidecek. Saldırıp kazanacaksınız. Bitti. B tarafında ise orta noktadan bir iki kişi gidip burada bekleyip flash veya smoke atıp burada bekleyip ondan sonra B'ye gitmek. Terörist CT takımını burada bozguna uğratmak. Bitti. Ha, CT takımının B'de defansı nelerdir? Bakın şuradaki gördüğünüz gibi şurada bir kutucuk var. Bu kutucuk gerçekten bütün şuradan gelen teröristleri görüyor bakın. Bütün buradan gelen teröristleri, orta noktadan gelen camların olduğu bölgeden yanıcı bomba veya normal bomba attığınız zaman buradaki teröristlerin çoğu da ölecektir. Yani %70-80 ihtimalle ölecektir. Ha diyelim teröristler A'ya mı döndü? Hemen siz de baktığınız A'ya döneceksiniz ki bakın benim Mirage haritası neden sevdiğim, bakın bu sefer tam kesin ve net söylüyorum. İstediğiniz yerde, bakın istediğiniz konumdayken birden taktiğinizi, stratejinizi değiştirip diğer bombalama alanına kısa sürede gidebilmeniz. Bakın benim en çok sevdiğim nokta bu. Mesela Dust 2'de teröristler A'ya gittiyse B'ye dönemezler. Mümkün değil. A'ya gittiysen B'ye dönemezsin. Veya Inferno'da B'ye gittiysen A dönemezsin. A gittiysen B'ye dönemezsin. Ama mesela burada A gittiysen A'da başarısız mı oldun? B'ye dön. B'de başarısız mı oldun? A'ya dön. Burada her türlü imkan var. Burada seni özgür bırakıyor. Şey gibi değil yani burası. Dust ve Inferno gibi öyle kısıtlı yolların olduğu bir harita değil. Bu haritanın yolları gerçekten çok geniş. Yani çok imkanlı o anlamda. Ve taktiği bol yollar yani. Bundan taktiği bol haritalar. Bol rotasyon pardon. Bol rotasyonlu bir harita. O yüzden Inferno'da taktiksel şey pardon Inferno. Mirage'de taktiksel ve eğim ön plandadır. Bunu size söyleyeyim. Bu kadar. Başka diyeceğim bir şey Mirage'de yok.
Zaten sebebi de bakın şuradaki sebebi de bu zaten. Rekabetçi oyunlarda ve eşleştirmelerde kullanılan ilk 3 haritadan biri haline geldi. Çünkü harita taktiksel anlamda diğer bütün belki Counter haritalarından daha iyi de olabilir. Kazanma oranları, bak hatta şöyle de söyleyeyim. Haritanın basit düzeni ve değişmeyen doğası nedeniyle uzun süredir birçok kişinin favorisi olduğunu belirttim. Mesela benim de favorim. Gerçekten bakın burada şey yazıyor bak. Dengesi, benzersiz esnetiği ve düşük öğrenme eğrisi nedeniyle dayanak noktası olarak nitelendirilmiş bu harita. Bakın. Yani ben sadece bunları bir lügatımdan sallamıyorum yani. Burada kendi benden daha çok daha profesyonel olan harita yorumcuları zaten bunu söylüyor. Yani benim yorumlarım değil yani bunlar. Ben gördüğüm bu. Ben size gördüğümü anlatıyorum. Ha sonradan yani bunu ne için söylüyorum? Hani belki inanmazsanız diye benim yorumlarıma. Buyurun kendiniz burada okuyun. Hatta şu linki de şuradan görüyorsunuz. Okuyun yani. Ben bir şey diyemem. Bakın en iyi optimize bu olanın belirsiz yani ya da bazı espor oyuncuları neden kaldırıyor onu da bilmiyorum ama yani bu haritanın gerçekten stratejik olarak çok yani belirsiz bir harita yani. Ne yapacağınız çok belli olmuyor. Çünkü karşı taraf farklı bir strateji yapıyor, siz farklı bir strateji yapıyorsunuz. Yani Dust 2 veya Inferno gibi bir stratejiye güvenip de kazanma değil yani bu. Öyle bir şey değil. <clears throat> Bakın size gördüğünüz gibi hani bunu da gösterip bitireceğim. Mirage haritasının dengesini bakın burada Sasha dediğimiz yani Simple diye bir oyuncu var. Belki bilirsiniz 1.6'dan veya Go'dan. Gerçekten yani iyi bir oyuncu ve hani dünya sıralamasına da girmiş bir oyuncu. Bakın burada ne söylüyor. Simple'a göre Valve, Vertigo ve yani mesela bunlar en az, çünkü Vertigo haritası çekeceğiz, onu da anlatacağım. O da çok dengesiz bir harita, onu anlatacağım. Overpass da dengesiz bir harita, onu da anlatacağım. Ama şimdi değil. Bakın burada şey yazıyor bak. Profesyonel oyuncu Mirage'in dengeli bir harita olduğunu ve her iki tarafın da üstün beceri ve stratejiyle diğerlerini geride bırakmasına izin verdiğini açıkladı. Bakın. Yani neden olduğunu anlattım zaten size. Burada gerçekten Mirage'de taktik ve eğim. İkisi de çok iyi. Çok önemli yani. Harita size maçı kazandırmıyor. Sizin kendi stratejiniz ve eğiminiz maçı kazandırıyor. Gerçekten bu yüzden bak hatta şöyle gösteriyor. Mirage istatistikler ile en iyi harita olduğunu ortaya koyan bu HLTV şey yani Half-Life maç izleme sunucusu. Half-Life işte şey oluyor da The Counter diyelim biz ona. Counter maç izleme sunucularında oranları yapmışlar, hesaplamışlar. Mirage'de her iki tarafın da %50 kazanma, bakın bu geçen senenin şeyi ha. Haberiniz olsun ya, 2015 değil. %50 kazanma şansı olduğunu gösterdi ve bu da onu mükemmel dengelenmiş bir harita haline getirdi. Basit düzeni, okunaklı grafikleri, düşük kalitede makinelerdeki sağlam performans gibi başlıca nedenler arasında, yani bunu geç. Bunun optimizasyonu geç.
%50 kazanma şansı. Bu çok önemli. Çünkü Mirage öyle bir harita ki yani bir taktik patladıysa bile diğer taktiği devam edebiliyorsun. Öyle bir harita Mirage. Yani daha size anlatacaklarım bu kadar gerçekten Mirage ile alakalı. CS'nin en iyi 3 haritasından bir tanesi olabilir Mirage. Neyse. Söyleyeceklerim bu kadardı. Bir sonraki videoda Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.